Herkese selamlar arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Özge Yağız ve Gökberk Demirci aşkından güzel karelerle karşınızdayız. Videomuza geçmeden önce eğer videomuzu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız bol bol yorum yapmayı ve destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirim butonuna basın ki videolarımızı ilk izleyen siz olun. Özge Yağız ve Gökberk Demirci aşkının özel paylaşımları, aşk dolu, tutku dolu karelerini sunuyoruz sizler için. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler.